Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile beraberiz. Bu videoda tavuk çobanlığına başladık. Aldık elimize değneği. Kızlar. Şöyle maşallah. Heh. Şuraya oturalım. Antalya'da güzel bir gün batımında sizlerle beraberim. Şöyle terasa saldım hayvanları. Daha içeride olanlar da var. Buranın hepsi tavuktu galiba. Bir tane horoz yanlışlıkla mı çıkardım? Öyle bir şey oldu. Şöyle Irak'tan beş artı üç istedi birisi. O da az veriyordu. O yüzden ona vermedim ama içinden sahiplendirecek olduklarım var. Yine ulaşmak isteyen olursa telefon numaramı bırakacağım aşağıya. Şşt, onu yeme. İnşallah şu tavuğumuz da güzel. Burada bayağı bir afyon yolcusu var. Ben oraya normalde mama hazırlayacaktım bunlara. Lor ve soğan ayırdıydım. Ama arkamı dönünce yemişler. Bakalım aşağıdan bir daha getireceğim. Bir mama hazırlayacağım. Onun da videosunu kanala atarım. Şu tavuk da maşallah bayağı kasalı sallı bir tavuk. Onun e, videosunu da kanala atacağım. Artık bundan sonra her güne bir video gelecek arkadaşlar. Bir saat belirleyelim. O saatte her gün bir videoyu atacağım. Maşallah. Biraz yakın çekime girelim. Splash kızımız.
Şöyle o tarafa doluştular. Buraya yeni bir sistem yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Toprak getireceğim. Yığacağım. Ytong'la da bir sıra çeviririm. Ondan sonra oraya çim ya da buğday gibi çimlendirin. Hop! Deli kız. <laughs> Ya şunun şu mutluluğu bile yeter. Ama annem beni öldürecek. Bunu da yıkamam lazım. Videodan sonra bir terası yıkamam lazım. Evet, helikopter geçiyor şu an. Ses için kusura bakmayın arkadaşlar. Helikopterden dolayı ufak bir ara vermek zorundayız. Heh. Evet, şimdi o da gitti. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş tane tavuk olması lazım. Bir içeride. Burada on dört tane tavuk olması lazım arkadaşlar. Daha hepsi yarka. Kılavuz atmadılar. Bakalım inşallah Afyon yarışmasından sonra kılavuz atmalarını istiyorum. Sen yarışmaya da öyle büyük girmeyecekler. Yani yedi aylık falan olur en fazla. O şekilde yarışmaya katılacağız. Bir şansımızı deneyeceğiz değil mi kızım? <laughs> Evet, kargının ucuna geldi. Değil mi kızım? Ha? Evet, soğanı gelip gelip yiyorlar. Benim bir daha soğan kesmem gerekecek. Aşağı ineceğim. İşte iki soğan daha keserim onu lorla. Birkaç bir şey daha karıştırdım. Yumurta da vardı onun içinde, onu da yemişler. Bir daha. Aa, cüce koşinleri unuttuk. Bir sonraki videoda cüce koşinleri de çıkarayım. Tam bir görsel şölen olsun.
Buraya bir de çim işini halledebildim mi artık her gün keyifli videolar gelir. Ama şu anda hayvanların kalitesi yine izlettiriyordur videoyu. Kızım gel. Şu Blue Columbian'ı da nasipse Afyon'a götüreceğim. Bildiğiniz üzere Afyon'da yarışma olacak arkadaşlar. altı dokuz Ocak arasında. Eğer dernek üyesiyseniz ve bilezikli bir hayvanınız varsa yarışmaya katılabilirsiniz. Ben de orada hem hakem asistanlığı yapacağım hem de yarışmaya hayvan götürmeyi düşünüyorum. Ya bir yandan da bu sene götürmesem e, Brahma'da mı asistanlık yapsam diye düşünüyorum. Çünkü mesela yarışmaya Brahma hayvan götürürseniz onun asistanlığına giremiyorsunuz. Hem bir Brahma'yı bir daha mı dinleyip pekiştirsem diyorum. Bir yandan da diğer ırkları da denemiş olmak için Brahma götürüp hem de başka ırklarda da hakem asistanlığımı yapsam diyorum. İkisinin arasında kararsızım. Bakalım, daha önümüzde bir süreç var. Kasım'da da Antalya'da güzel bir organizasyon olacak. Murat Öztürk Başkanımızın düzenlemiş olduğu Antalya Derneği'nden de ben katılım sağlayacağım nasipse. Oradan da videolar çekeceğiz. Artık kanala gereken önemi vereceğiz Allah'ın izniyle. Kızım. Oo, maşallah çok güzel bir poz verdi. Onu kaçırdık. Soğana saldırıyorlar. Ben iki üç tane daha soğan kıyayım. Hem bağışıklık sistemini güçlendir. Oo, maşallah. Kızım gel, güzel poz ver. Güzel poz ver. Uyuyan güzel.
Oo. <laughs> Zıplayışı gördünüz arkadaşlar. Uyuyan güzelle uyandırdılar. Kızım, sen niye keyifsizsin? Kızım. Bu hayvanı da sabah Facebook'ta paylaşmıştım. Bir onun yanında e, bir tane daha light vardı. O hangisiydi? O da şu araya gitti galiba. Bir de şu Blue Colombian'ı. Üçünü beraber koyduydum. Evet, Antalya şey Afyon'a gidecek kızlardan biri de bu. Maşallah bayağı kasalı bir kız. O duruşu da verdi. Tabii daha gelişimi devam ediyor. Bir yumurtlaması için en az bir bir buçuk ay falan var. O süreçte de daha gelişir. Yumurtadan sonra da ben üretime atmayacağım onu. Yine daha gelişeceğini düşünüyorum. Yani inşallah sene yüzümüz güler. Evet arkadaşlar, yavaştan videoyu kapatalım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Artık videoların devamı gelecek. Takipte ve sağlıkla kalın.